Evet arkadaşlar, bugün Roblox'a gireceğim. Bir girmeyi deneyelim. Turbo V P N diye bir uygulama vardı. Video için sildim onu. Ama girmez diye düşünüyorum şu anlık. Şarj dokuz. Bakın bağlantı hatası diyor. Şimdi te-, tekrar demeyeceğim hiç. Play Store'a giriyoruz ya da App Store'a. Şuraya giriyoruz. Turbo V P N yazıyor. Tıklıyoruz buna. İlk çıkan yani şöyle bir uygulama göreceksiniz. Şöyle. Yüklüyoruz bunu. Hemen şu şarjı takayım. Yüklendi. Geliyoruz böyle Turbo V P N'ye basıyoruz. Kabul et ve devam et. Burada şöyle bir şey çıkar. Bunlara hiç dokunmuyoruz. Bağlanmak için tıklayın diyor. Tamam. Ya biraz önce yüklüydü, video için sildim. O yüzden göstereceğim. Hı. Ay. Şöyle bir şey çıkacak karşınıza. Yine çarpıya basıyoruz. Bu sefer benimkini Amerika Birleşik Devletleri gösterirler. New York. New York. İstesem buradan istediğim ülke yapabilirim. Ya kalsın ya da ya. Ya da doğru Hollanda yaparım. Amsterdam. Hollanda. Amsterdam. Ya biraz önce öyleydi, daha çabuk girdim. Tövbe tövbe. Şimdi şöyle girek bir. Bakın arkadaşlar, girdi. Kaydoluyorum, kaydoluyor. Çok iyi. Giriş yaptım. Eski hesabım falan var mıdır? Bu hiç bilmiyorum. Başka bir cihaza giriş yap. Tamam. Oldu arkadaşlar. Bunu Roblox oynayan arkadaşlarınıza hep atın. Göstereyim şöyle. Turbo V P N.